Amin. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz. Her türlü şükrümüzü ve duamızı sana arz ediyoruz, sen kabul eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere sonsuz selam ve salat gönderiyoruz, sen ulaştır ya Rabbi. Ey bütün varlığı ve insanlığı merhametiyle kuşatan Yüce Rabbimiz, suçlarımızı, günahlarımızı ve kusurlarımızı affeyle. Allah'ım sana inandık, güvendik ve tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz ve yardımsız bırakma Allah'ım. Bize lütfettiğin hidayetten sonra kalplerimizi saptırma Allah'ım. Bizlere merhametinle muamele eyle. Her türlü kötülükten muhafaza eyle. Rabbimiz asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan ve senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi mahcup etme ya Rabbi. Ya Rab, huzurumuzu bozmak, toprak, topraklarımıza fesat tohumları ekmek isteyenlere fırsat verme. Dinimizin, devletimizin ve milletimizin bekasını sarsacak, sarsacak her türlü dahili ve harici düşmanlardan bizi koru. Allah'ım tüm şehitlerimizin şehadetlerini kabul eyle. Mekanlarını cennet eyle. Tüm şehitlerimiz için camilerimizde ve kur, kurslarımızda okuduğumuz hatimleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma. Peygamberimizin sünnetine daim eyle Allah'ım. Bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Allah'ım ülkemizi sel, deprem, yangın, susuzluk gibi her türlü afetlerden muhafaza eyle. Yangınlarda, sel felaketlerinde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet eyle. Ailelerine sabır ikram eyle Allah'ım. İçinde bulunduğumuz Muharrem ayını bereketli eyle. Allah'ım okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, salatu selamları, salih amellerimizi yüce katında en güzel şekliyle kabul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aziz latif ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Diğer tüm peygamberlerin İslam'a hizmetkar olmuş geçmişlerimizin ve bütün Müslümanların ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım, içinde bulunduğumuz Muharrem ayında şehadetlerini yad ettiğimiz Hazreti Hüseyin Efendimiz ve tüm, ve tüm Kerbela şehitlerini, Hazreti Ali, Hazreti Hasan Efendimiz ve tüm Ehli Beyt'i rahmetle anıyoruz. Sen rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rab, içinde bulunduğumuz bu güzel mabedi, Ayasofya-i Kebir Camii'ni milletimize, İslam ümmetine hediye eden Fatih Sultan Mehmet Han ve mübarek ordusunun ruhlarına da hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Bizlere büyüklerimizin emanetine sahip çıkabilmeyi nasip eyle. Allah'ım, içinde bulunduğumuz pandemi sıkıntısından tüm insanlığı ve ülkemizi koru. Sağlık çalışanlarına yardım eyle. İşlerini kolaylaştır Allah'ım. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Bizi, anne babamızı ve tüm müminleri bağışla. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Allah'ım, sana açılan ellerimizi, sevginle dolan gönüllerimizi boş çevirme ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı kabul buyur.